Selim. Ne oldu? Niye bağırıyorsun Selim? Yavaş, yavaş lütfen, yavaş. Gel yanıma. Gel kuleyi yapmaya devam edelim. Gel, yavaş gel. Yavaş lütfen Selim. Yavaş oğlum, gel. Gel, dikkat et. Gel. Sen bir aslan mı oldun yoksa o yüzden mi kükrüyorsun? He? He? Bir aslan mı oldun? Çok güzel olmuş bebeğim, çok güzel olmuş. Bak burada, burada arıyorsun ama burada. Burada. Ah. Hayır, hayır. Hayır, öyle vurmayalım oğlum. Anlaştık mı? <laughs> Selim niye bağırıyorsun? Şşş. Pişt, pişt. Selim. Al, attım toplarını.